Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aktarma Balancer üç yani aşırı dengeleyici üç level altmış arkadaşlar bitireceğim. Bakalım kaç dakikada. Arkadaşlar level elli dokuzu da bitirmemi istiyorsanız yorumlara bekliyorum hepinizi. Evet, şimdi başlıyorum. Şuradan zıplayalım. Evet, ilk önce burayı yapıyorum. Evet, burası bebele şevele. Arkadaşlar hangi bölümleri bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şurayı da hop diri yaptık şipşak. Hop. Arkadaşlar bu arada artık brand test videolar atamayacağım çünkü sildim. Neyse, işimize dönelim. Şuradan hoppala yaptık. beş kalple bitirmeyi umuyorum. Arkadaşlar iki parmak yaparsanız bakın uçuyor resmen. Arkadaşlar bu arada beyaz nokta nasıl çekilir ben onu da attım fakat çok fazla izlenme olmuş. İzliyoruz. Evet, şuradan da hop trene atladı. Buradan da atladım. Arkadaşlar şimdi ben burada bir hile yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki parmakta çok zıplıyor. Beş parmak siz istiyorsanız arkadaşlar on parmağı deneyin. on parmağı denediğinizde arkadaşlar uçuyorsunuz resmen. Neyse. Arkadaşlar bakın ben burada beş parmak yapacağım. Gördüğünüz gibi zaten beş beyaz nokta çıktı. Evet, ilk denemede yes, hiç yan olmadık arkadaşlar. Hiç suya da düşmedik bu arada. Evet, kazanıyorum. Bu kadar bir dakikada kazanmışız. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çekmek istediğiniz, çekmek istediğim, daha doğrusu sizin istediğiniz bölümleri yoruma yazın. Fakat zorlandığımları yazın. Neyse. Yoruma yazın. Ben arkadaşlar hepsini tek tek okuyacağım ve hangisini yapabiliyorsam arkadaşlar çekeceğim. Abi Jones tebrikler, tüm bölümleri bitirdiniz. Aktarma Balancı için. Evet, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.